Yılın en iyi satış ve pazarlama kitabı A'dan Z'ye Etkin Satış Yöntemleri ödülünü almak üzere Sayın Yucel Uygun'u sahneye davet ediyorum. Sayın Özeren'e teşekkür ediyoruz. Yücel Bey buyurun, mikrofon sizin.
Öncelikle e, bu kıymetli organizasyonda emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum. E, kendisinden e, sürekli ilham aldığım Alman düşünür, e, yazar, şair Johann Wolfgang von Goethe'nin e, bir sözüyle başlamak istiyorum. E, tabii bunu birçok aslında düşünür söylemiş geçmişte. E, yazmasaydım delirecektim diyor Johann Goethe. <laughs> Yaklaşık on yıl önce benzer hislerle başladı yazma yolculuğum. E, A'dan Z'ye Etkin Satış Yöntemleri benim beşinci kitabım. E, iki bin on yedide de bir aday olmuştu farklı bir kitabım. <laughs> E, o zaman ödülü alamamıştım. Kısmet bugüneymiş. E, biraz içeriğinden bahsedeyim. E, satış mesleğinin katalizörünü e, coşku, tutku ve azim malum. Ve kitabımda bu başlıkları fazlasıyla vurguladım. E, hiçbir zaman önemini yitirmeyeceğini düşündüğüm e, etkin e, iletişim başlıkları da var. E, dijitalleşen dünyada satış ve e, Mevlana'nın dediği gibi hani mutluluk yolunun üzerinde diyor. Yalnızca satış başarısı, satış hedeflerine ulaşınca değil, o yolculukta da bu mutluluğu hissedebilmek bence çok kıymetli. Ulaşınca da ayrı bir keyif sağlıyor tabii ki. Ee, uzun yıllardır kurumsal firmalarda, KOBİ'lerde eğitim danışmanlık hizmeti veriyorum. Ve e, her eğitimimde, seminerimde e, onlarca kitap önerisinde bulunuyorum. E, bu çabamı e, küçük bir aktivizm yaklaşımı olarak da e, tanımlıyorum aslında, ülkemizde okumayı yaymak e, manasında e, çok kıymetli buluyorum. O yüzden e, dergiye tekrardan e, teşekkür ediyorum. Ve e, bu kitaplarla ilgili yapılan organizasyonda e, son sözlerimi de e, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözüyle noktalamak istiyorum. Kendisine atfedilen bu güzel söz. Çocukken e, fakirdim. İki kuruş elime geçtiğinde bir kuruşunu kitaba verirdim. Böyle yapmasaydım yaptıklarımın hiçbirini yapamazdım.
Harikasınız. Çok teşekkür ediyoruz. Tebrik ediyoruz Yücel Bey.